Evet arkadaşlar Merhabalar ben Ferhat Ensari şu anda e, internetten alınmış bir sahte bant ölümde gerçekten o kadar imitasyonu yapmaya çalışmışlar ki benzetmeye şimdi pakete baktığımızda paket bir kere orijinal pakette burada bir küçük bir tik var çıtık vardır bu her zaman olan bir şey, hava alması için sahte pakette yok ikincisi çizgileri aynı olan pakette ambalajın Bakın çizgilerine, sahte paketin çizgisi aşağıda kalmış. Orijinal şey. Ve şu an belki kameradan fark etmiyor olabilirsiniz. Burada e, yanımda şu an orijinal çünkü orijinalindeki renk daha koyu, daha canlı. Burada daha açık görünüyor. Ve ambalajın kumaşıyla alakalı da direkt daha kalın bir kumaş var. Bizimkisi daha canlı ve daha kaliteli bir kumaş görünüyor. Dokunduğunuzda bu hissi alıyorsunuz. Ama için özü içinden çıkan band. E, sahte bandın e, One More logosunu yapmaya çalışmışlar. Bu da orijinal bandımız. Kokuları bildiğiniz kimyasal boya kokuyor. Birek ginseng ve toprak kokuyor. Bu şekilde ee, hemen şimdi ürünü tekrar açalım. Buradan sahte banttan baktığınızda göreceksiniz bu şekilde maalesef insanları internetten ucuz şekilde kandırıp ne olduğu belli olmayan içinde kimyasallaşmış ürünlerle kişileri kandırıyor. O yüzden One More ürünleri sadece ve sadece yetkili distribütörlerden yani yetkili bayilerden alınıyor arkadaşlar. E, bu yüzden ucuza kaçıp ucuz etin yahanesine lütfen girmeyin. Van ürünleri... Mor